Arkadaşlar video çekiyoruz, önemli başlasın.
Hayır hayır.
Bakın, bakın buradan deliler çıkıyor. <laughs> Deliler çıkıyor. <laughs> Şurada bir tane deli. Şurada bir tane delimiz var. <laughs> Başlayalım.
Dediğimiz işte. Arkadaşlar.
Başlasın.
Şangada ponga, bingada banga, angi şunga, şungada bongo.
Oo, benim Lamborghini'm var. Senin ne var?
Elim bu var.
Bugatti mi var?
Evet.
Lamborghini de, de güzel, Bugatti de güzel.
Benim aracım bu.
Değil mi ben?
Aslında kardeş bu. Ganda da barda, jınga da jıngo.
Bu baba. Ben gobo be be homa. Ama be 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 homa. Hu hu he homa.
Bak.
Pasto piç be homa. What is the piç? Asısto pe be homa. Bakın benim aracım böyle gidiyor.
Hocam benim aracım böyle gidiyor. Bam bam. Benim yanlama.
Şimorte, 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 şakine, şuknayma, kıskısto, şikidona, kıskısto, şikarte, şakarte, şikarte, şakate.
Benimki geri gidiyor. Arkadaşlar size Arkadaşlar size külüstürü nasıl kullandığımı göstereceğim. Külüstür bin, do bin dolardı. Şimdi iki bin dolara düştü. Şimdi arkadaşlar nasıl çalıştığını göstereyim. İlk alış.
Uy, benimki çok güzel.
Bana hocam da bana.
Bakın burada delimiz var. Delimiz.
Bana bana diyor. Sesi de kötü gidiyor. Bugatti'den daha kötü. Biraz iyi, biraz iyi.
Bir tane delimiz şurada. Lan neredesin deli ikinci deli.
Nohut gibi.
İkinci delimiz de burada. Birinci delimiz burada.
Arkadaşlar size şimdi
İkinci delimiz burada. Yürü.
vurma aga vurma. Şimdi size Figorene'yi tanıtacağım.
Bunları geberttik artık.
Figorene böyle çalışıyor. Şuradaki tuşa basarsanız bu akü. Aküye basarsanız elektrik çarpar. Şimdi araba iki bin on altı model. Şimdi sürüyoruz. Araba sabah. Arkadaşlar benim araba sabah. Aga atma ya şunu. Yok şunu. Arkadaşlar şimdi, şimdi bir tane daha araba tanıtacağım. Böyle siyah araba.
İki delimiz de şurada arkadaşlar. İki delimiz.
Araba iki bin dört bin dokuz yüz otuz sekiz model.
Arkadaşlar arabanın modeli eskidi artık. <laughs> Oy, gol attım Muslera'ya.
Hadi ya. Birini bırak ama ya.
Arkadaş.
Konuştu.
Arkadaşlar bir tane arkada iki tane maymunumuz var. Bir tane de arabamız var. Bir tane de Ömer'imiz var. Bir sürü arabamız var. Bir tane de Şanze Lize boku var. Şaka yapıyorum tabii ki de. O zaman Alaaddin'e sihirli lambayı ben satayım kendime bir saat al.
Atma bana ya.
Sandalina.
iki bin altı model aracımız. Yüksek kaportu. Kaportu da yükseklik. Ön kaportu. Ya atma bana. Kendin oyna şurada.
Arkadaşlar arabamız iki model.
Ses sesini söylüyoruz. Lan lan lan. Araba diyorum.
iki yüz altmış altı model. Şu an iki bin yirmi üçte satılan ilk arabamız bu. iki bin yirmi dörtte satılan ikinci arabamız bu. Lütfen şöyle tam giderken videoyu kapatıyoruz. Arkadaşlar videomuz bitti. Bitmesin bitmesin.
Arkadaşlar şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, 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 araç.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Bu şarkı da son duruş. Arkadaşlar videomuz bitti.